Evet. Tabii pehlivanlar burada.
Anaların ak sütünü helal olsun ama biz de başka yerde pehlivanlık yapıyoruz. Aksilikleri yenmek, nazarlıkları yenmek. Yani yapıyoruz, yapıyoruz bu işi ama işte nasıl yapıyoruz? Evet Recep, e, seni tebrik ediyorum. E, özlenen bir, beklenen bir e, galibiyet oldu. İhtiyacım da vardı. Elmalı öncesi moral oldu. Sayın Başkan burada, Sayın Mesut Üner. Çatalca'da Ali ile güzel bir final yaptı. Çatalca seyircisine göre nasıl buldun? Güreş gerçekten çatırtı koptu.
Derece mükemmeldi gerçekten. Yani güreş sahası, seyircinin desteği, atmosferi, belediye başkanımız bu işin mimarıdır.
Şöyle dönelim, evet. Recep tam oraya dönelim.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Atasporunu burada yaşattığı için. Ben seyircimize de teşekkür ediyorum. Ağamıza teşekkür ederim.
Evet.
Sponsorlar olmadan da bu iş olmuyor. Siz de burada, buradaki coşkuyu televizyon aracılığıyla, Tek Rumeli aracılığıyla e, Türkiye'deki güreş severlere e, izlettiniz.
Sayın Kaymakam Bey, buyurun.
Size de teşekkür ederim. Güzel güreşler oldu. Bugün gerçekten biraz zorlandım. Yaş otuz dokuz oldu ama hep genç arkadaşlarımızla güreştik. Onlar da hep büyüklerini, abilerini, ustalarını yenmek için sonuna kadar mücadele ettiler. Hepsini tabii hepsinin gözlerinden öpüyorum.
En doğal hakları tabii.
Finalde de Ali Gürbüz kardeşimizle final yaptık. Bu senenin e, baş pehlivanı. E, onu yendiğim için de mutluyum tabii. E, İnşallah haftaya Elmalı güreşleri var. E, Kırkpınar'dan sonra yapılacak en büyük organizasyon Elmalı güreşleri. Orada da en iyi şekilde atasporunu yaşatacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Yarın Silivri var.
Yarın da Silivri'deyiz inşallah.
Evet Recep, şunu sormak istiyorum. Sen zaten hep hakkaniyetli bir adamsın. Çok mailler geldi. Ne oldu Mustafa Taş? Kural mı ihlal oldu? Ne oldu? Sen orada mütevazi bir şekilde bekledin ama e, o reaksiyonun nedeni neydi? Kural mı uygulanmadı? E, bunu senden duymak istiyorum.
Vallahi Mustafa da bu sene çıktı başa. Genç bir arkadaşımız da yirmi iki yaşında. Daha e, Kırkpınar'ın en genç baş pehlivanlardan birisi. Bunlar olur, normal şeylerdir. Bazen e, çıraklarımızın nabzı yükseliyor, tansiyon yükseliyor. Ha şimdi gidin Mustafa'yla görüşün, ben ne yaptım der yani. Bazen ama e, maçın atmosferinde gerçekten hararetimiz e, üst düzeye çıkıyor. O sıcağın altında güreş yapmak kolay değil.
Evet.
Bazen de böyle nabız yükselince pehlivanlar ne yaptığını bilmiyor. Normaldir bunlar yani. Biz alışkınız.
Peki. Peki.
Eyvallah.
Evet sevgili başkanım, sayın kaymakamım, güzel bir günü geride bıraktık. Ee, bu gurur hepinizin, bu gurur Çatalca'nın. Önce Sayın Kaymakam Bey'e e, nasıl bir final oldu? Günün artık sonundayız. Gün özeti.
Ya çok güzel oldu. Ee, yani tam gün güreşlerle alakadar olduk. Önce açılış yaptık. Sonra müsabakalarda güreşe doyduk diyebilirim. Ee, Türkiye'nin yıldızları, megastarları buradaydı, güreşçiler. Onlarla beraber olmak, onları izlemek, ayrıca canlı izlemek daha keyifli.
Evet.
Ee, belediye başkanımıza e, şükranlarımı sunuyorum. Yani sporun bütün dallarına sonuna kadar destek olduğu gibi güreşe de o desteği veriyor. Ee, böyle yıldızları ilçemize getirdiği için kendisine teşekkür ediyorum. Ee, inşallah atasporumuz böyle e, Türkiye'nin yıldızı olan bir spor ilelebet devam edecek. Madalyalar alacağız, bayrağımız dalgalanacak, bizler alkışlayacağız, gurur duyacağız diye düşünüyorum.
Peki efendim. Sayın Üner, kutluyoruz Sayın Başkan.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz.
Mehmet abi gün içinde sabah on sabah on birde açılışla başladık.
Tamam, şöyle alabilir miyim sizi?
Güzel bir spor salonu yaptık Çatalca'mıza. Güreşçilerimiz için meyvelerini topluyor çocuklar. Bugün gerçekten fırtına gibiydi Çatalca'nın güreşçileri. Biz abilerini özellikle yanlarına getirdik. Onların idolleri, onları daha çok örnek alacakları bir noktada. Bugün de bu çayırda gerçekten hakkaniyetle bir güreş oldu. Çatalcalı güreşe doydu ve ben şunu söylüyorum. Biz olduğumuz müddetçe daha da iyilerini nasıl yapabiliriz? Hep beraber mücadelesini yapacağız. Size de çok teşekkür ediyoruz. Güreşi bütün her yere hem sevdiriyorsunuz hem de yayıyorsunuz. Allah sizlerden de razı olsun. Güreş ağama teşekkür ediyorum. Kırkpınar, bugün Çatalca'yı kazanan Recep abime de teşekkür ediyorum. Allah onların da yollarını açık etsin. İnşallah bundan sonraki süreçte bu Çatalca'da ve bundan sonraki başka yerlerde güzel centilmen bir güreş e, turnuvaları olsun diyorum.
Evet. altı yüz yetmiş bin lira e, tatlı bir rakam. Şeref Tatlı. Ağam sizi kutluyorum efendim. Yüreğinizle, ekonominizle katkı sağlıyorsunuz ve tabii tarihe çeltik attınız. Son sözü de size vermek istiyorum.
Her zaman söylediğim gibi alt tabanımız gümbür gümbür geliyor. Çatalca'dan çok büyük şampiyonlar çıkaracağız. Buna kararlıyız. Allah nasip ederse birkaç yıl içerisinde hep birlikte göreceğiz.
Evet.
Türkiye ve dünya şampiyonlarını buradan güçlü bir kadroyla geldiğimiz için çıkaracağız.
Peki efendim.
Ben de destek olmaya devam edeceğim.
Allah sağlık sıhhat versin. Evet, şimdi hepimiz çok yorulduk. Yarın Silivri'de olacağız. Volkan e, Yılmaz, değerli başkanı Silivri'nin. Allah nasip ederse on üç otuzda yayınımız başlayacak ama ben de artık e, fazla konuşmanın bir anlamı yok. Recep de çok yorgun, yola, yola gidecekler. Şöyle bir kaldıralım. E, Recep şöyle gelebiliriz. Güzel bir tablo. Şöyle sembolü kaldıralım. Recep Kara'nın elini e, beraber hep beraber Sayın Kaymakamım. Evet, Teknofest T V ve Çanakkale T V'den ortak yayınlanan bu yayında, yayında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına seneye Allah nasip ederse tekrar Ulu Cami Er Meydanı'nda buluşana dek hoş kalın, esenlikle kalın efendim. Çatalca'dan hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey.